Zombie Apocalypse.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Zula'da küçük ekran sorununu göstereceğim arkadaşlar. Çoğu bilgisayarda oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor. Siyah böyle bir yanlarda siyah oluyor. Ya da şöyle bir şey oluyor. Şuraları siyah oluyor. Şu boşluklar siyah oluyor. Onun sorunu arkadaşlar. Şimdi onun sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Zula'nın kendi sitesinden indirenler için yapacağım arkadaşlar. Bu video öyle. Hani Steam'den indirenler varsa yorumlara yazsın. Onlarınkine de bir çözüm bulacağım. Dosya konumunu açıyoruz. Buradan Game'e tıklıyoruz. Şu XIGCODE diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Bunu siliyoruz. Sonra arkadaşlar performans testi tıklıyoruz. Ve sizlere grafik sorunu tahmin olarak belirleniyor diyor. Tamam basıyoruz. Evet arkadaşlar bu kadar. Çok basit bir yöntem. Ben aşağıda anlamayanlar için sesinden falan aşağıda açıklama kısmında hepsini sırayla vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Olmayanlar yorumlara yazsın. Onun için başka bir video bulacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.